Ahmet. Gel gel.
Yavaş yavaş gelin bak ha.
Gel kardeş. Gelin.
Aman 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 şekerim.
Toplanın. Toplanın.
Hayır mı kardeş bizim çöplükte oturuyor musun?
He? Hayırdır la birader?
Sıkıntı mı var?
Abi biraz sert yapmayın bak ama.
Ne oluyor oğlum?
Lan ne yapıyorsun?
Çekin oğlum çekin yırt yırt oğlum yırt.
Lan şu, şu kolu kopardın lan.
Dona geç dona geç.
Bak amına koyayım.
Dona geç oğlum.
Makas getir lan abi.
Bıçak getir abi. Karton getir abi.
Abi.
Hayvana bak nasıl çekiyor.
Dona geç dona geç.
Dur. Oğlum onu ne yapacağım oğlum bu?
Yırt oğlum yırt onu da yırt amına.
Amına koyayım. Bak donu yutmayın, donu yutmayın.
Bir, iki.
Donu yutma.
Çek oğlum.
Şuradan çek ha.
Oğlum bunu siksen yırtamaz.
Oğlum bu yırtılır mı lan? Tamam.
Dur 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 geliyor.
Makas getir makas getir.
Tamam.
Makas getir abi bak.
Abi olmaz.
Satırı getir satırı.
İki.
İkinci atleti giysin.
İşte bu kadar yeter yeter bak şu tişört.
Hay hay hay.
Ya dur daha bitmedi daha dur.
Bak tişört ne hale geldi şuraya bak.
Hey.
İkinci atleti giysin Fethi.
Amına koyayım ne yaptınız şuraya bak amına koyayım.
Dur geldim ben.
Hayvan! Manyak mısın lan sen?
Dur kımıldama. Kımıldama canı yanar.
Yavaş.
Sikerim belanı bak. Çok fazla şey yapma.
Abi sikerim ya. Piç. Gelsene lan bir parça koparalım.
Oğlum.
Bak o, o tarafa yine sikerim belanızı ha.
Abi tut diğer taraftan.
Ay koluna kadar yıkıyorsunuz ya.
Tut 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 tut.
Fethi çekiyor mu? Ay ay.
Lan karnım ağrıdan girdi amına koyayım.
Fethi çekiyor mu?
Amına koyayım dur lan.
Karnım ağrıdı ay. Lan kesmiyor. Bileği götür. Satırla gel lan.
Satır al satır.
Wow. Abi bırak yok.
Ne yapıyorsun lan?
Antalya kazandı. Bravo. Hadi poz verin poz verin. Oğlum sen otur şuraya lan.
evet gençler görelim hepinizi. Tamam güzel bir poz. Bitti arkadaşlar. Kalkın hepiniz.